Onlar süper besinler. Çünkü ölçülü tüketildiğinde kilo vermeye yardımcı oluyorlar. Yalnız hızla zayıflatan yiyecekler listesi hakkında denilecek olan ilk şey, yedikçe kilo verdiren besinler değil de kilo vermede etkili olan yiyecekler olmasıdır. Kilo vermeye yardımcı olan besinler ve özelliklerinden ise şu şekilde bahsedebiliriz. Yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, roka, marul ve maydanoz gibi sebzelerdir. Bu tür sebzeler düşük karbonhidratlı, az kalorili ve bol lifli olan sebzelerdir. Kişiyi tok tutar ve hızla kilo vermesine yardımcı olur. Yapılan araştırmalar sonucunda az kalorili olan yiyecekleri tüketmek kalori alımını azaltır. Aynı zamanda yeşil yapraklı sebzeler yağ yakıcı besinlerdir. Bunun dışında bu tür besinlerin içerisinde vitamin, kalsiyum ve antioksidanların bulunması yeşil yapraklı sebzeleri fazlasıyla besleyici yapmıştır. Yumurta, hızla zayıflatan yiyecekler listesinde ilk sıralarda bulunan, yüksek proteinli, sağlıklı yağlarla dolu ve az kalorili bir besindir. Yumurtanın tek başına tüketildiği az kalorili olan bir diyet yapılması durumunda gereksinim duyduğumuz tüm besinleri yumurta sayesinde almış oluruz. Somon balığının hızlı bir şekilde kilo verilmesini sağlayan özellikleri ise şunlardır. Somon balığı sağlıklı ve doyurucu etkisiyle az kaloriyle saatler boyu tok kalmanızı sağlar. Somon, sağlıklı yağlar, protein ve pek çok önemi bulunan besinlerle doludur. İyot kaynağıdır. İyot ise metabolizmanın iyi bir şekilde çalışmasını sağlamak amacıyla tiroid fonksiyonu için son derece gereklidir. Yapılan araştırmalarda insanların gereksinim duyduğu miktarda iyot alamadığı tespit edilmiştir. Somon aynı zamanda obezite ve pek çok hastalığa sebep olan, iltihaplanmayı azaltan etkisi bulunan omega üç yağ asitlerini barındıran bir besindir. Turpgiller olarak da bilinen bu sebzeler karnıbahar, brokoli ve Brüksel lahanası gibi sebzelerdir. Bu tür sebzeler tok tutan, bol lifli ve az kalorili yiyeceklerdir. Yüksek miktarda protein bulunan bu sebzeler baklagiller veya hayvansal gıdalar kadar protein açısından zengin olmasa da diğer sebzelere göre protein oranı oldukça yüksektir. Tüm bu sebeplerden dolayı da lahana türü sebzeler zayıflatıcı besinler olarak bilinir. Hızlı bir şekilde kilo vermek amacıyla her öğüne eklenebilirler. Bunların dışında bu tür sebzeler kanserle savaşan maddelere de sahiptir. Avokado çok özel ve tamamen sağlıklı besinler içeren bir meyvedir. Zeytinyağında yer alan oleik yağ asitleri açısından oldukça zengindir. Çoğu yağ olmasına karşın içerisinde çok fazla bir oranda su ve lif mevcuttur. Bu nedenle doyurucu ve az kalorilidir. Avokado aynı zamanda sebze salatalarına da eklenebilecek olan bir meyvedir.
Çünkü avokado içeriğinde yer alan maddeler sebzelerden alınmış olan faydayı iki nokta altı ile on beş kat daha arttırmaktadır. Et protein bakımından çok zengin olduğu için kilo verdiren yiyeceklerden bir tanesidir. Protein en fazla tok tutucu besin maddesidir. Aynı zamanda yüksek protein tüketimi günde seksen yüz kalori daha fazla yakmamızı sağlar. Yapılan çalışmalar günlük protein tüketimini yüzde yirmi beş arttırmanın aldığımız kalori miktarını yüzde altmış azaltabileceğini göstermiştir. Düşük karbonhidrat diyeti yapıyorsanız yağlı et yemekten çekinmeyin. Bununla birlikte orta yüksek karbonhidratlı bir diyet yapıyorsanız yağsız etleri seçmek daha uygun olabilir. Elma sirkesi sağlıklı beslenme konusunda oldukça popülerdir. Yüksek karbonhidratlı bir yemek yanında elma sirkesi tüketimi doygunluk hissini arttırabilir ve insanların günün geri kalanında iki yüz iki yüz yetmiş beş daha az kalori almasını sağlayabilir. Sebze salatalarına elma sirkesi eklemek iştahınızı bastırabilir. Böylelikle kilo vermeye yardımcı olur.